Merhaba anne. Burada yeni, ben marketçi olduğum için yeni şeyler çıkarttım. Popitlerim var ve güzel toplarım var. Yeni çikolatalar yaptık.
Tamam.
Hangi şeylerden almak istersiniz? Burada ne güzel bir tane sarı popitimiz, bir tane anahtarlık popitimiz, bir tane üç renkli, bir tane de büyük popitimiz. Siz ne aldınız bakayım? Lol bebekli bir tane top almışsınız, çikolata almışsınız. Bir de o topu mu almak istiyorsunuz? Bakabilir miyim? Bu da güzelmiş. Alın tamam. Bu popitlerden hangisini almak istersiniz?
Tek.
Hepsini mi?
Evet.
Alın bakalım.
Tek ya.
Durun durun. <laughs> Popitler çok güzel değil mi? Durun durun. Bu topları da almak ister misiniz? Bir tane de size özel bir tane mor bir balonum var. Size özel bir tane balonum var. İster misiniz balon? Mor balon. İpli balon. Alın bakalım, bunu da alın. Ama ben <laughs> top almak ister misiniz? Top almak ister misiniz? Başka bir top. Bakayım. Şimdi ben onları kaç lira diye tutayım. Burada varmış kasam. Det. Bu top 5 lira. Alabilirsiniz. O popitin fiyatına bakabilir miyim? Det.
Baba da
Bu da 5 lira. Alın bakalım. Bir dahakine de gelin, olur mu?
Tamam canım.
Durun durun, bunu unuttunuz. Size özel popit topum var, bir de balonum var. Bir de bu popitleri unuttunuz. İstiyor musunuz?
Evet.
Tamam, o zaman bir tek balon alın isterseniz. İstemiyor musunuz? Tamam, görüşürüz. Bir dahakine de bekleriz. Yeni şeyler çıkartacağım. Marketi kapatayım da ben de gezmeye gideyim. Koşayım.